Yunanistan Savunma Bakanı Evangelos Apostolakis, Türkiye'nin S dört yüz alımının bölgedeki dengeleri değiştireceğini, kendi sistemlerini de değiştirmek zorunda kalacaklarını açıkladı. A B D Savunma Bakanlığı Avrupa ve NATO'dan sorumlu Müsteşar Yardımcısı Andrew Winternitz, Türkiye'nin S dört yüz alımının F otuz beş açısından kabul edilemez riskler taşıdığını iddia ederek, Ankara'nın bu alımı yapmamasını umduklarını söyledi. Aynı forumda değerlendirmede bulunan Yunanistan Savunma Bakanı Evangelos Apostolakis ise Türkiye'nin S dört yüz alımının bölgedeki dengeleri değiştireceğini öne sürdü. F otuz beş alımı bölgedeki güç dengesini tamamen değiştirecek. Apostolakis, Türkiye'nin S dört yüzleri alması bölgede hava savunmayı başka bir konsepte taşıyor. Biz de sistemlerimizi tekrar planlayıp programlamak zorundayız. S dört yüzlere paralel olarak F otuz beş alımı bölgedeki güç dengesini tamamen değiştirecek, ifadesini kullandı. A B D'nin sorunu bu sistemlerin NATO sistemleri ile çalışmaması. Yunanistan için değişen nedir, sorusuna Yunan bakan, bu sistemlerin savunma sistemi olduğunu söylüyorlar ama dört yüz mil menzile sahip bir sistem savunma sistemi olamaz çünkü bölgede, havada uçan her şeyi vurur, yanıtını verdi. Apostolakis, A B D'nin Türkiye'ye yaptırım uygulaması çağrısında bulunurken, F otuz beş uçaklarının da Türkiye'ye verilmemesini